Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'in sunduğu Benim Hikayem başlıyor.
Herkese selamlar. Duygu Atakan'la Benim Hikayem podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzeller güzeli bir hatunu konuk ediyorum. Yani bize türküleri tekrar sevdiren, aslında seviyorduk ama yeni nesle, genç nesle sevdiren bir isim konuk edeceğim bugün. Elif Buse Doğan adını sıkça duyduğunuzu, kendisini sıkça gördüğünüzü tahmin ediyorum. Hoş geldin Elifciğim, nasılsın?
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sesini duydum, daha iyi oldum. Yine güzel enerjili bir hatun. Bayılıyorum böyle güler yüzlü insanlara. Bazıları böyle vardı ya, iyiyim teşekkürler sağ ol sen nasılsın falan böyle ama sende o yok.
Çok
Zaten senelerdir yok. Biz seninle ilk tanıştığımızda da Elif hep böyleydi.
Evet.
Yani hep samimiydi. Her zaman cıvıl cıvıldı. Bu sadece yaşının verdiği bir şey de değil bence.
Çok
Bu hani senin mizacın Elifciğim. Öncelikle podcast'imize katılmayı kabul ettiğin için çok teşekkürler.
Olur. Ben teşekkür ederim. Bu arada çok sık dinlediğim bir şey, trafikte vs.
Hı hı.
ve ilk podcast yayınım. Senin gibi, evet, senin gibi böyle güzel enerjili biriyle yapıyor olmak da şu an çok keyifli.
Gerçekten.
Çünkü hani bir görsel yok, bir şey yok ve ülkemizde çok yeni olan bir durum.
Evet. Evet öyle. Öyle.
Ben çok dinleneceğine eminim bunun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber enerjimizle dinlendirelim insanları diyelim. Peki Elif, yani şimdi sen gerçekten son zamanlarda böyle özellikle 4-5 senedir hepimizin çok gözünün önünde türkü okuyan çok güzel bir kadınsın.
Hı.
Daha çok hani yeni neslin değil de daha eski neslin okuduğu şeyleri yeniden tekrar gündeme getiren bir isimsin.
Teşekkür ederim.
Bunu bir misyon olarak mı edindin?
Hı hı.
Ben çok istiyordum böyle, yani seneler önce hep diyordum ki mesela ya yeni nesilde birisi yok mu? Hani türküleri söyleyecek, yeni nesilde benim çocuklarıma türküleri sevdirecek birisi.
Evet.
Tabii ki böyle anılmak hoşuna gidiyor mu bilmiyorum ama hani sonuçta hani başka şarkılar da söylüyorsun ama bizim için sen Türk halk müziği sanatçısısın ve çok da güzel seslendiriyorsun.
Hı hı.
Nasıl buraya evrildi? Herkes pop müzik yapmaya çalışırken, kimileri rapten nasibini almaya çalışırken sen nasıl oldu bu gencecik yaşında bu kültürü bize yaymayı misyon edindin diye sorayım.
Evet. Tabii, bunu çok anlatıyorum ama dinlemeyenler, bilmeyenler için aslen Sivaslıyız biz.
Hı hı. Ben de Sivaslıyım.
Hemşom, aradığım hemşo.
Aynen. <laughs> Neresinden ya Sivas'ın?
Biz, İmranlı ve Suşehri.
Suşehri. Biz de Şarkışla.
Evet.
Okey, buyurun Sivas'ta hemşom benim. Buyurunuz. <chuckles>
Sivas'tan Kocaeli'ye geliyor ailem 1960'larda.
Hı hı.
Ama kültürlerini de birlikte getiriyorlar ve gerçekten Sivaslı insanlar türkülere çok aşık.
Evet.
Benim ailem de öyle. Hem Türk halk müziğine hem Türk sanat müziğine.
Hı hı.
Dedelerim bağlama çalıyor. Bir tanesi Karadeniz kemençesi de çalıyor.
Hı hı.
Dayım bağlama çalıyor, babam bağlama çalıyor. Evdeki kadınlar iyi derecede türkü biliyorlar, iyi dinleyiciler. Sesler güzel tabii ve bütün akrabalar sesi güzel.
Hı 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 hı.
Böyle bir ortamda büyüyünce hepsini çocukluktan itibaren öğrenmeye başladım.
Hı hı.
İlkokulda da tabii ilköğretim öğretmenimiz, ilköğretimdeki ilk hocam, o benim yeteneğimi fark etti. Çünkü ben teneffüslerde, aralarda böyle şarkı, türkü söylüyordum.
Hı hı.
Sonra müzik yarışmalarından bahsetti. Onlara katıldım ilkokulda. Sonra annem Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı'nın Halk Müziği Korosu'na gidiyordu.
Hı hı.
Orada mesela eğitim aldığı kişiler benim yıllar sonra üniversitedeki hocalarım oldu.
Olaya bak ya.
Sonra annem oraya giderken sen de yazılmak ister misin dedi. Sınava girip sonrasında kursa başlamak ister misin? Bu arada 8 yaşındayım.
Hı hı.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı'na başladım. 4 yıllık bir halk müziği, solfej, nazariyat ve batı müziği eğitimi aldım.
Hı hı.
Sonra öğrendik ki Kocaeli'de Güzel Sanatlar Lisesi varmış. Sonra oraya başladım. Keman ve piyano eğitimi aldım. Daha çok batı müziği ağırlıklı bir eğitimdi.
Hı hı.
Bu süreçte de yine sesimle ilgili ön plana çıktığım alanlar oluyordu. Yarışmalar vesaire. Ya acaba hani bu alanda gerçekten başarılı olabilir miyim dedikten sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Ses Eğitimi Türk Halk Müziği bölümünü kafaya koydum.
Hı hı. Vay arkadaş, evet.
Dedim ki ben buraya gideceğim ve burada çok iyi eğitim veren hocalar var.
Hı hı.
Buradan çok şey öğrenirim dedim ve kazandım okulu.
Hı hı.
Çok iyi hocalardan eğitim aldım. İTÜ zaten Türk müziği anlamındaki en iyi okullardan, hatta bence birincisi. Hem eğitim kadrosu olsun hem İstanbul'da oluşundan kaynaklı.
Hı hı.
Çok iyi bir eğitim aldım. Zaten notayla ilgili kısmın çoğunu öncesinde halletmiştim. Orada da tamamen Türk müziğine yönelik bir eğitim aldım ve her alanda Türk coğrafyasını gösterecek kadar böyle donanımlı bir eğitim aldık.
Hı hı.
Hocalarımız çok donanımlı olduğu için.
Hı hı.
Sonra TRT'nin Gençlik Korosu sınavları vardı. Oraya girdim. Orada da değerli sanatçılarla bir arada bulunma fırsatı yakaladım. Sonra okul bittikten sonra da TRT Müzik'te programa başladım. O da tamamen tesadüf. Neşet Ertaş'ı anma programına konuk olduk arkadaşlarımla birlikte.
Hı hı.
TRT Müzik'in koordinasyon kısmından birileri vardı. Özellikle Rabia Hanım, Rabia Yılmaz Bıçakçı, ismini hep veriyorum çünkü çok kıymetli için.
Hı hı.
Beni orada gördü ve şey dedi, biz gençlere de destek olmak istiyoruz. Bu işi daha önceden yapan birileriyle bir araya getirip sizlere programlar yaptırmak istiyoruz dedi.
Süper. Hı hı.
Ben öyle başladım programa. 6 yıl TRT Müzik'te program hazırlayıp
Vay, işte birisi, yani birileri birilerine vesile olmalı bu hayat. Evet, sen sonuçta gerçekten çok çabalamışsın ama o hanımefendi, yani Rabia Hanım, hani böyle bir misyon edinmeseydi gerçekten hani belki de başka yollarla yine burada olacaktın ama başka yollardan geçiyor olacaktın.
Evet.
Peki Elif, şimdi aslında şöyle bir durum da söz konusu. Bizim hep aramızda konuştuğumuz bir şey var, tamam mı?
Hı hı.
Türkiye'de, dur önce bir şarkılarından birini dinleyelim. Hangisini çalalım dinleyicilerimize?
Tamam.
Ne dinletelim?
Son çıkardığım arabeski dinleyebiliriz.
Tamam, haydi bakalım. Onu dinleyelim, ardından soruyu soracağım.
Tamam.
Haydi geliyoruz.
Tamam.
Sessizce ağladım, kimseler kimseler görmeden. Geceler dar gelir, Yokluğun bana çok zor gelir. Ağlıyorsun değil mi? Biliyorum sevgilim, yalnızlık çekilmiyor. Görüyorsun değil mi? Seviyorsun sevgilim, saklıyorsun değil mi? Sen de bana aşıksın, biliyorsun değil mi? Sessizce ağladım, kimseler kimseler görmeden. Geceler dar gelir, yokluğun bana çok zor gelir. Sessizce ağladım, kimseler kimseler görmeden. Geceler dar gelir, yokluğun bana çok zor gelir. Sessizce ağladım, kimseler kimseler görmeden. Geceler dar gelir, yokluğun bana çok zor gelir. Sessizce ağladım, kimseler kimseler görmeden. Geceler dar gelir, yokluğun bana çok zor gelir.
Sessizce ağladım.
Peki Elif Buse Doğan'ın şarkısını dinledikten sonra herkesin merak ettiği o soruyu soracağım. Şimdi Elif, günümüzde genel anlamıyla kadınlar daha böyle nasıl anlatayım, daha açık giyinerek zaman zaman göz önünde oluyorlar.
Evet. Hı hı.
Ben seni hiçbir zaman bir dekolteyle görmedim.
Evet.
Yani herhangi bir videoda, herhangi bir fotoğrafta sıfır dekolte hiç görmedim. Yani hiç, yani bilmiyorum giyiyor musun onu bilmiyorum ama genel hani bize verdiğin algı bu kadın sadece sesiyle ve müziğiyle var olmak istiyor algısı var.
Hı hı.
Bu da yine kendi tercihin mi yoksa hani bu aileden gelen bir şey mi?
Evet. Kendi tercihim.
Hı hı.
Bu arada günlük hayatımda giyiyorum elbette ama paylaşımların biraz sınırlı olmasını istiyorum.
Hı hı.
Çünkü müziğimin daha ön planda olmasını istiyorum.
Hı hı.
Aslında tek isteğim bu.
Hı hı.
Ya, müzikle ilgili konuşulmak. Çünkü ben, hani, model değilim, işte, ya da ne bileyim oyuncu değilim.
Evet.
Tabii ki oyunculuk da istiyorum bu arada. <chuckles> O da Tabii bir tane filmde oynadım.
İstiyor musun? <chuckles> Geliyor mu teklif?
Teklif geliyor, evet ama korkuyorlar şimdi müzik işleri çok yoğun, bu kadar konsere giderken nasıl ayarlayacaksın?
Hı hı. Hı hı.
Oralarda biraz tıkanıyoruz ama bir tane filmde oynadım pandemi döneminde.
Hı hı.
Henüz vizyona girmedi. Bekliyoruz vallahi girmesini.
Ne peki? Filmin hikayesi ne?
Yedi Melek, 15 Temmuz'da vefat eden 7 tane polis özel harekâtın hikâyesini anlatıyor.
Hı hı. Ay, tüylerim diken diken oldu şu anda. Neden girmedi ya?
Güzel bir hikâye.
Girsin yayına, izleyelim.
Ay, evet, vallahi biz de sabırsızlıkla bekliyoruz, evet.
Bayağı olmuş. Bayağı olmuş yani, üstünden bayağı zaman geçmiş. İnşallah izleriz. Peki nasıl bir rol oynamak istersin?
İnşallah.
Bir teklif gelirse nasıl bir rolü kabul edersin? Yani şöyle sorayım daha doğrusu. Şu dönemde dizi izliyor musun bilmiyorum.
İzlemiyorum.
Ben de çok izlemiyorum ama hani hangi dizideki hangi karakter sana gelseydi zevkle oynardın diye sorayım mesela. Hani çok beğendin.
Şimdi şöyle, evet, şu mesela oldu. TRT1'de Gönül Dağı dizisi vardı. Orada Asuman karakter var.
Evet.
Bağlama çalıp türkü söylüyor. O rol bana mesela gelmişti.
Evet.
Biz bir o süreçte benim televizyon programım vardı, ayarlayamadık.
Hı hı.
Mesela o rol bana çok uygundu. Hem sanırım Güzel Sanatlar Lisesi'ne giden bir kız.
Hı hı.
Aynı zamanda müzik merkezi vardı o zamanki şeyde, senaryoda hatırladığım ve bağlama çalıp türkü söylüyordu. Tam bana göre bir rol. Hem kendim olabileceğim hem de role girebileceğim bir karakterdi.
<laughs> Ya ben şunu söyleyeyim. Mesela seni nerede hayal ediyorum ben biliyor musun? Çok alakasız belki ama bu şey var. Ben Bu Cihana Sığmazam diye bir dizi var. Bilmiyorum, biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Oraya cuk otururmuşsun gibi geliyor bana.
Evet.
Hani niye bilmiyorum.
Valla
Bak bir kere bile izlemedim ama algı olarak yani sanki sen oraya otururmuşsun algısı var bende. Daha böyle hani ağır dizilere olurmuşsun. Yani seni bir gençlik dizisinde ben çok hayal edemiyorum açık konuşmak gerekirse. Daha ağır rolleri oynarmışsın gibi geliyor bana.
Evet.
Bilmiyorum doğru mu?
Evet, bu arada oradan da teklif geldi.
Hı hı.
Geçen yıl değil, ondan önceki yıl. Sonraki yıllarda da konuştuk. Hatta dizilerinde türkü de söyleyecektim, denk getiremedik.
Hı hı.
Teklif geldi ama sonra karakterle ilgili farklı şeyler oldu.
Hı hı.
Yani karakterle ben çok uymadım. Çünkü benim bu tarafta götürdüğüm bir kariyerim var.
Doğru.
İkisini birlikte taşıyabileceğim bir şey olmalı.
Hı hı.
Çünkü ben oyuncu değilim yani bu birbirine destek olabilecek bir konu.
Evet.
O yüzden olmadı ama başka dizilerden de teklifler vardı.
Doğru.
Olmadı, bilmiyorum. Belki en iyisi geleceği içindir.
<chuckles> Hayırlısı buymuş diyelim yani kısmet değilmiş. Hayırlısı olsaydı olurdu zaten.
Kaçırılmayacak fırsatlarla dünyaca ünlü global markaların binlerce çeşit sneaker ve spor giyim ürünlerini InStreet mağazalarında keşfetmeye hazır mısın? InStreet'le tarzını yansıt.
Peki şimdi hepimizin merak ettiği bir konuyu daha soracağım ama önce...
Tabii. Samsak döveci.
Ha tamam. <laughs> Aynen öyle.
Langıdı lay lay langıdı lay.
Allah'ım ya, sarımsak döveci. Onu bir dinleyip gelelim. Ardından sorumu soracağım.
Tamam.
Okey. <chuckles>
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Ebe gümecini toplayalım, lazım olur saklayalım, lazım olur saklayalım. Ardımıza bile bakmayalım. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Ebe gümecini pişirdim, yedim yedim karnımı şişirdim. Yedim yedim karnımı şişirdim. Komşuları başıma üşürdüm. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci.
Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci.
Evet, hepimizin zamanında diline dolanmış, yani hepimizin cezası olmuş <laughs> gerçekten hani sarımsak döveci, öyle demeyeyim tamam ama yemin ediyorum bir ara gerçekten Elif, yani sarımsak gördükçe böyle şey oluyordum, yeter oluyordum.
Ya, öyle. Evet.
Şimdi sizin Serkan Çağrı ile aranızı bozdu mu sarımsak döveci?
Ya, bu konuyla ilgili aslında konuşmuyorum ama tabii üzücü şeyler yaşandı.
Hı hı.
Olmasını istemezdim. Geride kaldı ama bunlar. Ya, ben çok Evet.
O zaman kapatıyorum. Boş ver, konuşmayalım. Tamam, okey, tamam. Ama şimdi ama senin tamam, herkes iyi olsun, herkes yerinde iyi olsun.
Eğlence. Herkes iyi olsun.
Yani şöyle bir şey sorayım. Ama sarımsak döveci galiba seni aşırı bir level up, level demeyeyim ama insanların hepsinin seni tanımasını sağladı. Yani biz zaten biliyorduk seni. Yani sektördekiler biliyorduk, türkü severler biliyordu ama Türkiye'de gündem oldun.
Evet.
Hiç böyle bir şey bekliyor muydun? Yani o türküyü söylerken böyle bir şey olacak gibi bir algın var mıydı?
Hiç bekle
Ya biz öylesine söyledik, patladı mı?
Yok. Evet, şimdi mesela biz single veya albüm yaparken hazırlanıyoruz. İşte PR'dı, basındı, radyoydu falan.
Hı hı.
Burada şimdi televizyona okuduğum bir türkü ve TikTok'ta yapılan caps'lerle sonra Instagram sıçraması, orada caps'ler yapılması, herkes yaptı ama yani çok ciddi görüntülenme, 1 milyardı benim hatırladığım ikinci ayında.
Evet. Evet. Hı hı.
Hayatımın dönüm noktalarından bir tanesi o da.
Hı hı.
Aslında Samsak Döveci çok tanındı.
Hı hı.
Ben onu okuyan kız oldum. Ama baktılar ki zaten üretiyor.
Evet, öyle. Doğru.
Başka okuduğu türküler de şarkılar da var ve ben o şarkının patladığı senede yaklaşık 13 tane single çıkardım. Adam Sandım Fos çıktı söyledim.
Ya.
O bayağı bir kitleye ulaştı.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru.
Diğer Turnalar bayağı bir kitleye ulaştı. Ziller İpler bir kitleye ulaştı.
Hı hı.
Yani başarılı işler de geldi peşinden yani. Samsak Döveci evet başka bir yerde ama sonrasında da hep devam ediyorum ve üretiyorum.
Evet.
Yapımcılığımı da kendim yapıyorum artık. Hani sevdiğim, beğendiğim eserleri, türküleri, şarkıları izinlerini alıyorum ve bir şekilde stüdyom var.
Hı hı.
Erkek kardeşim de ses mühendisi ve aranjör aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Üretiyoruz. Her ay bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Ben Zaten bu işi çok severek yapıyorum. Yani müzik benim için eşittir hayat.
Hı hı.
O yüzden o hayatı hissedebilmek için üretiyorum. Ne başarıya ulaşıyorsa yani. Umarım hepsi ulaşır. Umarım hepsinin bir gün kıymeti bilinir.
İnşallah.
Çünkü çok ciddi emekler veriliyor.
İnşallah.
Bütün müzisyen arkadaşlarım da öyle.
Hı hı.
Dün hatta bir şarkı yaparken stüdyoda bayağı bir uğraştı kaydımı alan kişi. İşte edit yapıyor, bir şey yapıyor. Sonra bize dönüyorlar ki bir tıngırdattın, çaldın. O kadar parayı kazandın.
<chuckles>
Yok, aslında büyük emekler var.
Öyle.
Sektörün her da.
Bir de şöyle bir şey var. Yani sonuçta sen başka bir müziği aslında orada bize vitrine taşıyorsun ya. Çoğu insandan farkın var bence ve biraz daha ön planda olman gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü biz Türk'üz sonuçta hani ve türkülerden bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim geleneksel müziğimizden bahsediyoruz.
Evet.
O yüzden ben çok mutluyum senin böyle gerçekten çok iyi yerlere gelmene bayılıyorum. Böyle her attığım videoda çok da hoşuma gidiyor.
Çok teşekkür
O hani o korumaya çalıştığın algı da gerçekten çok şık duruyor üstünde. Bu da çok önemli bir şey. Kimine oturmaz ama sana çok güzel oturuyor. Çok teşekkür ediyorum ben de bu arada sohbetimize katılmanı çok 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 teşekkür ediyorum. Ne söylemek istersin son olarak bizi dinleyenlere?
ederim. Çok keyifliydi. Sen gerçekten bu işi çok iyi yapıyorsun. Seni tanımak da, seninle sohbet etmek de, seninle müzik paylaşmak da çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Umarım çok uzun soluklu olur. Biz de keyifle dinleriz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Kocaman öpüyorum seni Elif'ciğim. Dikkat et kendine.
Ben de çok görüşmek üzere.
Hoşça kal. Sağ ol. Bay bay. Teşekkür.
Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'in sunduğu Benim Hikayem bitti.
Tarzını yansıt.